Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize çok yakın güzel bir villa tanıtmaya geldim. İngiliz bir aileden satılık. Denize maksimum 100 metre mesafede harika bir villa. Full eşyalı 3+1 site içerisinde ortak kullanım bir havuzumuz var. Akbük'ün en güzel sitelerinden bir tanesi. Merkezi konumda 250 bin pound'la da satışta. Şimdi birazdan villaya geçeceğiz. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Kendine ait bahçe alanı mevcut. Çok güzel bir havuzumuz var. En önemli özelliği de tabii ki denize çok yakın olması. Geniş bir bahçe kullanım alanımız var. Buranın tamamı site. Sitede de oturanların tamamı neredeyse yazlık olarak kullanılan yerler. Birkaç tane sürekli oturan yabancı ve yerli ailemiz mevcut. Ortak kullanım bir havuzumuz var ama her şeyden önemlisi denize çok yakın. Sadece 100 metre mesafede yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Denize dördüncü villamız arkadaşlar burası. Sonrasında bir cadde, caddeden sonra da sahil kısmı geliyor. Buradaki denize de rahatlıkla girebiliyorsunuz. Biz videoya başlarken hava güzeldi, bir anda kapattı. Güzel bir bahçe alanımız var. Burada bahçe bakımınızı yapan kişiler mevcut. Güvenliği mevcut. Bu sayede daha güvenli bir sitede oturacaksınız. Ön bahçe alanı da size ait ama burayı tamamen çakılla kaplamışlar ki yabani otlar büyümesin diye. Ön tarafta çok güzel bir kış bahçesi yapmışlar. Harika bir manzaramız var terastan. Mükemmel bir deniz manzarası var. Yol taraftan da ikinci villa burası. Toplamda katman katman yapmışlar. Her katmanda da 3 tane villamız var. Gayet güzel bir yer, şık bir yer. Genelde yabancı ağırlıkta oturan insanların bulunduğu bir bölge. Yeni yeni de artık bizim vatandaşlarımız artık giden kişilerin yerine gelmeye başladı. Çok güzel bir yapı. Didim'in bence en iyi firmalarından bir tanesi yaptı. 4-5 yıllık bir villa olmasına rağmen hala hiçbir yerinde bir deforme görmüyorsunuz. Tertemiz bir villa, güzel bir yapı. Bu ağaçlara bayılıyorum. Bu çam ağaçlarını çok seviyorum. Tabi bunları sürekli kesmeniz gerekiyor. Yoksa ev boyunca büyüyebiliyor. Giriş kısmımız bu şekilde. Buradan giriş yapıyorsunuz. Üst taraftaki villalar da aslında aynı sitede ama onların kendine ait müstakil havuzları mevcut. Güzel bir girişimiz var. Geniş bir balkonumuz var orada. Buradan da bahçe kısmını gösterelim. Bahçe bakımı zaten buradaki görevliler yapıyor. Tertemiz bir şekilde siz geliyorsunuz. Evinizde tatilinizi yapıyorsunuz ya da yaz kış burada yaşıyorsunuz. Güzel bir villa, güzel bir ev gezeceğiz. Girişte böyle üst taraf zaten saçakla kapatılmış. Mutfaktan çıkabileceğiniz bir balkon alanımız var. Gayet şık bir ev, güzel bir ev. Biraz da hava yağmurlu olunca Akbük daha güzel oluyor değil mi? Tabii herkes yağmuru sevmez ama yağmurlu havalarda Akbük bence çok daha güzel gözüküyor. Çünkü hem yeşili hem maviyi net bir şekilde görebiliyoruz. Girdiğimizde güzel bir koridorumuz var. Koridorun hemen sağında bir lavabomuz mevcut.
Burada ısıtıcımız ve altında da bir havlu dolabımız var. Gömme rezervuarımız, Hilton banyomuz gayet güzel seramiklerle yapılmış. Harika bir ev dedik. Burada da bir ayna kullanmışlar. Güzel olmuş. Tabi vestiyer alanı burada yapılmamış. Burada sadece böyle tekli bir vestiyer kullanılmış. Askılık kullanılmış. İstenirse buraya vestiyer yapılabilir. Devam ettiğinizde yukarıya çıkış merdivenleri sağ tarafta, sol tarafta da güzel bir mutfağımız var. İlk önce mutfağa bakalım, sonrasında salona bakacağız. Güzel granit bir tezgah, tezgah arasında seramik kullanılmış. Üst tarafta ve alt tarafta da lake dolaplarımız var. Buzdolabı için de buraya ayrı bir dolap yapılmış. Tezgah devam edilerek de oraya güzel bir yaşam alanı aslında yapılmış. İki tane de bar sandalyesi karşılıklı bırakılmış. Belki iki tane daha yan tarafına sığdırılabilir. Denize yakınlığı çok güzel dedik. Çarşıya, pazara yürüme mesafesinde bunlar da büyük avantaj tabii ki. Gördüğünüz eşyalarla birlikte satılık bir ev. 250 bin pound şu anda da 5 milyon 750 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Tabii kurla da, güncel kurla da hesaplarsanız burada da çamaşır makinesi için yer yapmışlar. Aynı zamanda teras kısmında da bir makine yerimiz var. Şimdi güzel eşyalarımız var. Eşyalar sıfır ayarında, hiçbir deforme yok. Gayet kullanışlı şık eşyalar. Televizyon ünitemiz yine ahşap. Ortada da ahşap bir sehpa ile birlikte bütünleşmiş, güzel olmuş. Şık bir klimamız var. Spot aydınlatmalarımız kullanılmış. İstenirse bir ikili koltuk daha ya da üçlü koltuk daha oraya sığdırılabilir. Tekli berjer de buraya alınabilir. Daha geniş bir oturum elde edilebilir. Şimdi buranın sineklikleri de yapılmış vaziyette. Her şeyle hazır. Kişisel eşyalarınızla gelebileceğiniz bir yer. Denize yakınlığından dolayı bence çok güzel bir yer. Harika da bahçe mobilyaları kullanmışlar burada. Çok şık. Özellikle ben her zaman söylüyorum ya, işte burayı kapattırırsanız kışın çok daha rahat kullanırsınız gibi. Çoğu villada bunu söylüyorum. Burada da örneğini görüyorsunuz. Dışarıda yağmur yağıyor. Siz burada kahvenizi yudumlayarak oturabiliyorsunuz. Muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Buradan da denizi görebiliyorsunuz ama havanın yağmurlu oluşu artı bir de ön taraftaki evler biraz manzaramızı kapatıyor. Terastan daha güzel bir manzara göreceğiz. Devamını da kapatmışlar. Buranın tamamını aslında L şeklinde camla kapatmışlar. Çok da güzel olmuş. Gayet de şık bir yer. İki taraftan da giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Ön taraftaki bahçe alanının geniş olması da karşıdaki evin sizi daha da böyle basık bir hale getirmesini engellemiş. Evlerin arasında 5-6 metrelik bir mesafe var. Güzel bir salon mutfak değil mi? Yerli yerinde her şeyin olduğu bir salon mutfak. Artı eşyalı olması da biraz daha avantajlı duruma geçiyor. Şu an eşya almaya kalktığımızda ödeyeceğimiz rakamlar ortalama 250-300 bin TL'lere kadar ulaştı.
Merdivenler de geniş. Yine burada bir tane pencere bırakmışlar. Gün ışığından faydalanmak için. Orta katta iki tane odamız. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. En üst katta da bir tane olmak üzere toplamda 3+1 villa gezeceğimizi söylemiştik. Güzel bir koridorumuz var. Yine merdiven burada bir es vermiş, devam ediyor. Belki buraya bir saksı ya da bitki çok güzel olacaktır. Şimdi buradaki banyo lavabomuz çok geniş. Gerçekten dev gibi bir banyo lavaboya sahip olacaksınız burada. Gömme rezervuarımız, Hilton banyomuz, lavabomuz artı burada da duşakabinimiz var. Boydan boya olmuş. İstenirse buraya bir oturma alanı da yapılabilir. Eğer ayakta durmakta zorlanıyorsanız gayet güzel. Şık, tertemiz. İki farklı seramik kullanmışlar burada. Şimdi odalara tek tek bakacağız. Hepsini göreceğiz. Bütün odalarda da balkon var. Bütün balkonlara da çıkalım aslında. Hepsini göstermiş olalım. Burada iki tane tekli yatak bırakmışlar. Belki misafir odası olarak düşündüler. Orada bir dolabımız var. İstenirse bunlar biraz daha yaklaştırılıp tamamen çift kişilik bir yatak haline getirilebilir. Eşyalarda dediğim gibi gerçekten sıfır ayarında çok güzel eşyalar. Artı balkonumuz da var burada. Aslında her odanın balkonu olması da çok güzel bir olay. Çünkü insanlar hava almak isteyebiliyor. Misafiriniz kalsa ya da farklı bir insan yaşasa bir an böyle hava almak için dışarıya çıkmak istiyor. Bu da faydalı bir olay. Bence çok güzel. Arkadakilerin kendine ait havuzları var dedik. Site çok güzel arkadaşlar. Gerçekten siteye bayılıyorum. Çok kapsamlı güzel bir site. Bildiğiniz gibi artık böyle sitelerin yönetiminin net bir şekilde oturmuş olması gerekiyor. Yönetim oturmadığında, düzgün bir yönetim oluşmadığında o sitede oturulmuyor. Çünkü her şeyle bir sorun teşkil ediyor. Ama burada öyle bir sorun yok. Şimdi sıra geldi ana yatak odamıza. Çok geniş bir yatak odamız var. Ortalama 19 metrekare civarında çift kişilik bir yatak. Karşıya gördüğünüz gibi bir şifonyer artı bir dolap sığdırmışlar. Tabii ki geniş bir kullanım alanı var. Eşyalardan sonra geriye kalan ve güzel bir L şeklinde balkonumuz var. Bütün odalarda klima mevcut. Klima da almayacaksınız. Her şeyle hazır dedik. Sadece kişisel eşyalarınızı alıp gelebileceğiniz bir ev burası. Denize yakınlığı da bence tartışılmaz. Güzel bir yer. Çünkü artık fiyatları siz daha iyi takip ediyorsunuz. Eğer bu sektöre biraz hakimseniz ya da kendinize bir ev arıyorsanız sürekli fiyatları karşılaştırıyorsunuz. Fiyatları karşılaştırdığımızda da böyle mantıklı evlerin alınması daha cazip. Neden? Denize yakınlığı çok önemli. Artı eşyalı ve tertemiz bir ev. Bakın hiçbir yerinde rutubet, nem göremiyoruz. Genelde kalitesiz yapılarda bir sene içerisinde su almaya başlıyor ev. Bunu Akbük'te de Didim'de de çok gördük. Bu yüzden diyorum biraz daha fazla para verip iyi bir müteahhitten iyi bir ev almak sizin her zaman karınıza yapacağınız bir işlemdir. Çünkü o vermediğiniz parayı yıllar içerisinde zaten eve yatırıyorsunuz. Aynı şey ortalama çıkmış oluyor. Bazı yerlerde seramik kullanılmış. Köşe bentlerde mat renkte alüminyum. Kapılar lake. Gerçekten çok güzel bir ev. Sıra geldi en üst kata. En üst kat da güzel. Manzara hepsinden güzel. Birazdan manzarayı göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Üst katta da güzel bir odamız var. Şık bir oda. Merdivenden çıktığınızda koridor yok burada. Direkt odaya girmiş oluyorsunuz. Terasın üstünün kapanması gerekiyor. Onu başta söyleyelim. Şimdi girdik. Burada çift kişilik bir yatak. İki tane komodin kullanmışlar. Artı burada bir depo alanımız var. İsterseniz burayı depo, isterseniz farklı bir şekilde değerlendirebiliyorsunuz. Ve burada bir de ebeveyn banyosu var. Şimdi ebeveyn banyosu kullanışlı. Neden? Duş alanı burada değil. Duş alanı daha geniş tavan yüksekliği olan tarafa alınmış. Burada gördüğünüz gibi lavabomuz ve gömme rezervuarımız. Kapının arkasında da bir duş alanımız var. Buraya da rahatlıkla girip kullanabiliyorsunuz. Geniş çünkü burası. Kapı boyunca devam ediyor. Artı çift kişilik yatağımız mevcut. Şimdi dışarıya çıkalım. Benim en sevdiğim yer. Tabii ki teras. Çok güzel bir terasımız var. Gerçekten harika. Burada da yine bahçe mobilyaları kullanmışlar. Terasta ayrıca bir lavabomuz daha var. Bu ikinci lavabomuz. Altında da depo olarak kullanılacak malzemeleri koyabileceğiniz dolaplı bir yer yapmışlar. Güzel olmuş. Burada da en azından ufak tefek bir şeyler hazırlanabilir. Manzara çok güzel. Bakın buradan çukura kadar, Saplı Adaya kadar her yeri görüyorsunuz. Maxeri Otel hemen burada. Maxeri Otel burada. Çok da güzel bir otel. Didim'in, Akbük'ün hatta en iyi otellerinden bir tanesi. Manzarası çok güzel. Terasının üstünü kapatmanız gerekiyor bence. Kullanım açısından çok daha güzel olacaktır. Hatta bazı evler, hatta ikisi birden yaptırmış. Şu alana, şimdi orada lavabo var. Burada da böyle bir iki tane kolon arasında kalan bir alan var. Buraya barbekü yaptırmışlar. Eğer siz de böyle bir şey düşünürseniz çok iyi olur. Burayı kapattırırken de böyle açılır kapanır tentelerden kullanırsanız çok daha modern tarzda güzel bir oturum olacaktır. En azından güneşlenmek istediğinizde açabilirsiniz. Ön tarafta da gözüküyor. Muhteşem bir manzaramız, muhteşem bir evimiz var dedik. 250 bin poundla satışta arkadaşlar. Her yere çok yakın. Caddeye, merkeze, otellere, restoranlara, her yere çok yakın. Hatta bizim Akbük tanıtımımızı izlediyseniz Maxeri Otel'in önünde bir balıkçı tanıtmıştık. Belediyeye ait. Muhteşem bir yer. Çok seviyorum orayı. Kesinlikle geldiğinizde Akbük'te oraya uğrayın. Muhteşem bir yer. Balıkları da çok güzel. Mezesi de çok güzel. Güzel bir manzaraya sahip harika bir villa alacaksınız. Ödeyeceğiniz para 250 bin pound. Şu anda 5 milyon 750 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Akbük'teki evlerle kıyasladığınızda alınabilecek en iyi evlerden bir tanesi burası. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Videoyu beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim.